Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Bülent Sarı, T V kırk bir kameralarına partisinin yapacağı çalıştayı ve İsrail-Filistin arasında yaşanan savaşı değerlendirdi.
Hüseyin, Pazar günü çalıştayımız olacak. on ile misafir olacağız. Ee, o on ilin il başkanları, ilçe başkanları, il kadın kolları başkanları, il gençlik kolları başkanları, milletvekilleri ve on ilinde belediye başkanları, ilçe belediye başkanları katılımıyla e, ayın on beşinde pazar günü bir çalıştay yapacağız. Bunun ilk e, bölümü basına açık olacak. Ondan sonraki süreçte yerel yönetimlerle ilgili e, yol haritamızı çizmek için bir çalıştay yapacağız. E, yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Ahmet Akın'ın başkanlığında, Genel Başkanı'nda başkanlığında bir çalıştay yapacağız. Biz her zaman biliyorsunuz savaşa karşı e, hayır diyoruz. Orada da aynı şekilde e, mazlum Filistin halkının her zaman yanındayız. E, bunu da zaten her platformda Genel Başkanımız da açıklıyor. Biz de açıklıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle bunu doğru bulmuyoruz. E, bu gidişatın da iyi gitmediğini görüyoruz. İnşallah orada da e, barışın sağlanır ve oradaki Filistin halkı e, biliyorsunuz kapalı bir e, hapishane gibi e, ve İsrail'in de e, oradaki savaşın onlara e, zulmü e, baktığında e, ciddi derecede çok kötü görüntüler, çocuklar, gençler, kadınların yaşadığı e, zulüm gerçekten bizleri de üzüyor. Biz buna Cumhuriyet Halk Partisi olarak karşıyız.